Cumhuriyetlerden birine sahip olan Çin Halk Cumhuriyeti aynı zamanda dünyanın en yüksek nüfuslu ülkesidir. Gittiğinizde birçok tarihi yapıya tanıklık edebileceğiniz Pekin şehri ülkenin başkentidir. Dünyanın 7. harikası ve aynı zamanda en uzun savunma duvarı olan Çin Seddi de Pekin'de bulunmaktadır. Dünya nüfusunun yaklaşık 6'da biri bu ülkede yaşamaktadır. Resmi dili Mandarin'dir. Bölgesel dilleri ise Çince ve Uygurcadır. Renminbi para birimi olarak kullanılmakta. Yerel saat Türkiye saatine göre 6 saat daha ileridir. Türkiye'den Çin Halk Cumhuriyeti'ne uçak ile yapılan yolculuk yaklaşık 9 saat sürmektedir. Çin vize isteyen ülkeler arasındadır. Gitmeden önce vize başvurunuzu yapmış ve Çin'e vize almış olmanız gerekmektedir. Lokasyon konum olarak Asya'da yer alır. Kuzeyinde Moğolistan, kuzeydoğusunda Rusya ve Kuzey Kore, doğusunda Güney Çin Denizi, güneyinde Vietnam, Laos, Birmanya, Hindistan, Bhutan ve Nepal. Güneybatısında Pakistan, Afganistan, Tacikistan, Kırgızistan ve Kazakistan ile komşudur. En çok ziyaret alan şehirleri şunlardır: Pekin, Hong Kong, Şangay. İklim hava durumu çok geniş bir coğrafi alana yayılması nedeniyle iklimler bölgelere göre değişiklik göstermektedir. Kuzeybatı kesimlerinde sert kara iklimi görülürken güneyde muson iklimi hüküm sürmektedir. Ne zaman gidilir? Hava durumu bölgelere göre değişiklik gösterdiğinden dolayı gidilmesi gereken zaman da bölgeye göre değişmektedir. Ülke mutfağı ne yenir ne içilir? Çin mutfağı dünyanın en zengin mutfaklarından biridir. En önemli besin maddeleri pirinçtir. Etin ve soya fasulyesinin de büyük bir önemi vardır. Kendilerine has birçok sebzeleri mevcuttur. Çorbalar dışındaki Çin mutfağı yemekleri geleneksel yemek çubuklarıyla yenir. İçecek olarak da yeşil çayları dünyaca ünlüdür.